Ah, melon şapka, melon şapka, melon şapka, melon şapka, melon şapka tasarımım yok ki. Silindir şapka, kep, hatta boynuzlu kask bile var. Bere ister misin? Bana soracaksın ya sombrero? Hiç sorun yok ama melon? Gerçi dur, bir şey fark etmeyecek çünkü sunumu yaparken bir sakarlık yapacağım. Muhtemelen yürürken şapkaya basacağım ve Bay Agres'in üstüne düşeceğim. Benim yüzümden bayılacak ve Adrien benden soğuyacak. Asla dünyaca ünlü bir modacı olamayacağım. Hayatım karardı.
<laughs> Bir melon şapka yüzünden mi? Şu eskiz defterini göstersene. Mutlaka bir şeyler vardır.
Boş ver, ben tam bir felaketim. Muhtemelen sonunda her şeyi mahvedeceğim.
Aa Alya, bunlar ne harika tasarımlarmış. Bu kadar yetenekli olduğunu bilmiyordum.
Sağ ol Adrien ama yanlış anladın sanırım. Bu tasarımlar Marinette'e ait. İnanılmaz değil mi?
Çok yetenekliymişsin Marinette. Kazanma ihtimalin cidden yüksek.
Evet ben biraz tasarım yaparım. Yukarı mı? Duralım mı? Yani sağ ol.
Tabii ve bol şans. Babamın yeni fotoğraf çekiminde belki senin şapkanı takarım.
Kızım biraz sakin olur musun lütfen? Ama duydun değil mi? Adrien senin kazanabileceğini düşünüyor.
Adrien Marinette'in tasarımından ne kadar da etkilendi.
Tamam, duydum. O mu? Kazanacak mı? Çok zor. Adrien benim tasarımımı görünce babasını benim kazanmam için ikna edecek. <laughs>
Eminim öyledir Chloe. Sen bir şampiyonsun. Senin tasarımın herkesin aklının başından alacak.
Evet, elbette. Tabii önce o eskiz defterini almam gerekiyor ondan.
Büyük sunuma sadece 9 saat kaldı.
Hayır! İlham dolu bahçeme gidiyorum. Sonra görüşürüz. Ah, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Ah! Ah!
<laughs>
Artık sıradaki kurbanımızı bulma vaktimiz geldi küçük akumalarım. Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin sonunu getiriyoruz. Sonra mucizeleri benim olacak.
Tanrım, bu baskıyla yaratıcı olmak çok zor.
Marinette, sen baskı altında dünyayı kurtarıyorsun. Bence şapka tasarlamak çocuk oyuncağı.
Oyuncak melon şapka hem tarz hem eğlenceli. <laughs>